Bismillahirrahmanirrahim. 33. söz, 20. Pencere. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şey ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve men nuzziluhu illa biqaderin ma'lum. Ve arsalna riyâhe levâqi'a fe enzelnâ mine's-semâi mâen mübâreka feesqeynâkumuhu ve mâ entum lehu bihâzinin. Nasıl cüz'iyat ve neticelerde ve teferruatta kemal-i hikmet ve cemal-i sanat görünüyor, öyle de tesadüfi ve karışık tevehhüm edilen külli unsurların büyük mahlukatın zahiren karışık vaziyetleri dahi bir hikmet ve sanat ile vaziyetler alıyorlar. İşte ziyanın parlaması sair hikmetli hidematın delaletiyle yeryüzüne masnuat ilahiyeyi izni Rabbani ile teşhir ve ilan etmektir. Demek bir sani hekim tarafından ziya istihdam ediliyor. Çarşı alem sergilerindeki antika sanatlarını onun ile irae ediyor. Şimdi rüzgarlara bak. Sair hekimane, kerimane faydelerinin ve vazifelerinin şehadetiyle gayet mühim ve kesretli vazifelere koşuyorlar. Demek o dalgalanmak bir sani hekim tarafından bir tavziftir, bir tasrihtir, bir kullanmaktır. Dalgalanmaları ise emri Rabbani'nin çabuk yerine getirilmesine süratla çalışmaktır. Şimdi bak çeşmelere, çaylara, ırmaklara, yerden, dağlardan kaynamaları tesadüfi değildir. Çünkü onlara terettüp eden asar rahmet olan faidelerin ve semerelerin şehadetiyle ve dağlarda bir mizan hacetle iddiharlarının ifadesiyle ve bir mizan hikmetle gönderilmelerinin delaletiyle gösteriliyor ki bir Rabb-i Hakim'in teshiriyle ve iddiharıyladır ve kaynamaları ise onun emrine heyecanla imtisal etmeleridir. Şimdi yerlerdeki bütün taşların ve cevahirlerin ve madenlerin envana bak. Bunların tezyinatları ve menfaatli hasiyetleri bir sani hakimin tezyiniyle, tertibiyle, tedbiriyle, tasviriyle olduğunu, onlara müteallik hekimane faydeleri ve mesali hayatiye ve levazımat-ı insaniye ve hacat-ı hayvaniye muvafık bir tarzda ihzarları gösteriyor. Şimdi çiçeklere Meyvelere bak, bunların gülümsemeleri ve tatları ve güzellikleri ve nakışları ve koku vermeleri bir sani kerimin, bir mün'im rahimin sofrasında birer tarife, birer davetname hükmünde olarak muhtelif renk ve koku ve tatlarla her neve ayrı ayrı tarife ve davetname olarak verilmiştir. Şimdi kuşlara bak, onların söyleşmeleri ve cıvıldaşmaları bir sani hakimin intak ve söyletmesi olduğuna delili kat'i ise hayret veri bir tarzda birbirine o seslerle müdavele-i hissiyat ve ifadeyi maksat etmeleridir. Şimdi bulutlara bak, yağmurun şıpıltıları manasız bir ses olmadığına ve şimşek ile gök gürlemesi boş bir gürültü olmadığına kat'i delili ise <coughs> hali bir boşlukta o acayip icat etmek ve onlardan ab-ı hayat hükmündeki damlaları sağmak ve zemin yüzdeki muhtaç ve müştak ziyaretleri emzirmek gösteriyor ki o şırıltı, o gürültü gayet manidar ve hikmetdardır ki bir Rabb-i Kerim'in emriyle müştaklara o yağmur bağırıyor ki sizlere müjde geliyoruz manasını ifade ediyorlar. Şimdi göğe bak, gök içinde hadsiz ecramdan yalnız kamere dikkat et. Onun hareketi bir Kadir Hakim'in emriyle olduğunu, ona müteallik ve yeryüzüne ait mühim hikmetlerdir ki başka yerde beyan ettiğimizden kısa kesiyoruz. İşte ziyadan tut ta kamere kadar saydığımız külli unsurlar gayet geniş bir tarzda ve büyük bir mikyasta bir pencere açar. Bir vacib-ül vücudun vahdetini ve kemali kudretini ve azameti saltanatını gösterir, ilan ederler. İşte ey gafil, eğer bu gök gürlemesi gibi bu sadayı susturabilirsen ve güneşin ışığı gibi parlak o ziyayı söndürebilirsen Allah'ı unut, yoksa aklını başına al. Subhane men tusebbihu lehu's semavatu seb'u vel ardu ve men fihin de. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.